Çok aziz ve muhterem seyirciler, iki gündür besmele konusunu size açıklamaya çalışıyorum. Bugün de aynı konuya devam edeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok misafir seven, bize de misafiri sevmemizi isteyen, misafirsiz yemek yemeyen bir insandı. Evine gene böyle her türlü adamlardan biri olarak bir çöl bedevisi gelmiş, sofraya oturmuş, görgüsüz adam, tahsilsiz adam. Peygamberimiz o sofranın büyüğü. Yanında Ebu Bekir, Ömer var. Onlara filan hiç bakmadan, besmele çekmeden sağlı sollu, önünden arkasından yemeye başlamış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun elini tutmuş. Demiş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya gulam, yavrucuğum, semmillâhe. Evvela besmele çekerek yemeye başla. Bismillahirrahmanirrahim de. Ve kül bi yeminik, sağ elinle ye yavrum. Ve kül mimma yelik, önünden ye evladım buyurmuşlar. Şimdi Efendimizin bizden istediği besmele çekerek yemek, sağ eliyle yemek. Sol ele yemek günah mı efendim diyebilirsiniz. Hayır, ben günah demedim, haram demedim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağ elimize yememizi bize tavsiye ediyor. Sağ elimize yersek memnun olacağını söylüyor. Sağ eliyle yiyin için buyuruyor. Burada da onu söylemiş. Bir de bir sofraya oturulduğunda besmele çekmek, sağ elle yemek, önünden yemek olduğu gibi önce büyükler işe sofrada yemeye başlarlar. İslam edebi budur. Ondan sonra diğerleri başlarlar. Efendimiz onu da ona öğretmiş oluyor. Efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam olunca kapınızı besmele ile kapatın buyuruyor. Şimdi çelik kapı yaptır, sana düşen tedbirleri al, hırsız girmemesi için ne lazımsa sana düşeni yap. Ama bir de Allah'a sığın, Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapını kapa, hırsız gelmesin, terörist kapını çalmasın, Allah seni korusun. Ağlik babek vezkür ismallahi, kapını Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'a sığınarak kapa. Efendimizin bize tavsiyesi, emri. Keza gece olunca, akşam olunca soban varsa, ocağında ateş yanıyorsa, elektrik lambası varsa, yanıyorsa, Efendimiz buyuruyor ki, lambayı Bismillahirrahmanirrahim diyerek söndür.
Bize Peygamberimiz emridir. Biliyorsunuz her zaman sobadan zehirlenenler gazeteler yazıyor. Gene siz biliyorsunuz evler yanıyor. Elektrik şeysini unutuyor adam. Güzel Peygamberimizin bu tavsiyeleri ne kadar güzeldir. Tedbirini alacaksın bir de Bismillahirrahmanirrahim diyerekten, Allah'a sığınaraktan gene Bismillah çekerek kandilini söndüreceksin, ateşini söndüreceksin. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel buyuruyor. Şimdi biz buna mikrop diyoruz. Şimdi laboratuvar var. Laboratuvarda bakıyorlar, işte görüyorlar. O zaman da laboratuvar yoktu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize bunu da öğretti. Hammir inaek veskür ismallahi. Kaplarınızı da kapatınız. Açık bırakmayınız. Evet. Kaplarımızı, yemek kabı, su kabı, süt kabı, boş kap. Bunları da kapayacağız. Bismillah çekerek. Kap bulamadınız, kapak bulamadınız. Bir diyor çubuk bari, besmele çekerek bir çubuk bari Bismillah diyerek koyun üstüne diyor. Allah'a sığının, Bismillah diyerek onu da yapın. Bunlar ne güzel tavsiyelerdir. Kandilini söndür, ateşini söndür, kaplarını kapa, evin kapısını besmeleyle kapa. Kapadığını kontrol et. Ne kadar güzel tavsiyelerdir bunlar. Evet. Ve evkisika ek. Veskür ismallahi. Su kabın var, su kırban var. Onu da ağzını Bismillah çekerek bağla. Mikrop girmesin, kötülük girmesin, hastalık mikropları içeri dolmasın. Efendim bize böylece ikazlarda bulunmuşlar. Bismillahirrahmanirrahim cümlesini, Allah'a sığınma cümlesini biz banyoya girerken de yapacağız. Tuvalete girerken de yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim'i yalnız dışarıda çekeceğiz. Allah'a sığınacağız. Çünkü bizde muhafaza melekleri var. Allah'ın Kur'an-ı Azimüşşan'da bize haber verdiğine göre her müminin, insanın muhafız melekleri var. Onu takip ediyorlar. Yazıcı melekler var. Bu melekler tuvalete girmiyorlar, pis yere girmiyorlar, dışarıda kalıyorlar. Binaenaleyh tuvalette veya dışarıda, banyoda bulunduğumuz sırada korunmasızız, savunmasız bir durumdayız, tehlikeli bir durumdayız. Onun için en güzel şekilde çabucak işimizi görünce ki tuvalette konuşulmaz, okunmaz, önümüz arkamız kıbleye gelmeyecek şekilde ihtiyacımızı gidermek üzere otururuz. Biz Müslümanız. Müslümanlık edep demektir. Kur'an edep demektir. İman edep demektir. Mevlana ve Şems-i Tebriz'in de buyurduğu gibi önümüzü arkamızı kıbleye çevirmeyiz. Bu şekilde işimizi görürüz. Fazla oylanmayız. Vesveseye kapılmayız. Güzelce yıkandıktan, kurulandıktan sonra hemen çıkarız. Çıkınca da elhamdülillah deriz. Bir sıkıntıyı attık. Bize zarar veren şeyleri attık. Çıkınca ama. Kapının dışında Bismillahirrahmanirrahim diyerekten kapının dışında Allah'a sığınıp gireceğiz.
Sol ayakla gireceğiz. Çıkarken sağ ayakla çıkacağız. Elhamdülillah diyeceğiz. Evet, tuvalete girerken, banyoya girerken de böyle. Yıkanmaya gireceğiz. Cünüp adam besmele çekebilir. Hayızlı kadın besmele çekebilir. Çünkü besmele Allah'a sığınma duasıdır. Abdestsiz de dua edilir. Abdestsiz Kur'an okunamaz. Biz Bismillahirrahmanirrahim Kur'an'dan ayet olduğunu söyledik. Ama biz buralarda besmele çekerken dua olarak besmeleyi çekiyoruz. Allah'a sığınma maksadıyla besmele çekiyoruz. Kur'an okumak maksadıyla değil. Onun için cünüp adam banyoya girerken banyonun dışında Bismillahirrahmanirrahim diyerekten Allah'a sığınacak, içeri girecek. Önünü arkasını kıbleye döndürmemeye çalışacak. Bir banyoda iki kişi yıkanabilir. Yani karı koca yıkanabilir. Tabii yabancı kişiler yıkanamaz. Bunu da söylemek istiyorum çünkü bizim kulağımıza gelenler oluyor. Efendim olmazmış falan. Neden olmasın yanına yatan adam banyoda? Neden yıkanmasın? Bunlar doğru değil. Beraber yıkanabilirler ama banyoda çok konuşmamak lazım. Banyoda işini hemen görüp çıkmak lazım. Neden? Korunmasız durumdayız. Buralara muhafız melekler dışarıda bekliyor. Onun için dışarıda Bismillah diyerek giriyoruz. Sol ayakla giriyoruz, sağ ayakla elhamdülillah diyerek çıkıyoruz. Tuvalete de böyle. Önümüzü arkamızı ne banyoda ne tuvalette kıbleye döndürmüyoruz. Bu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiyeleridir. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu uyarılanan şunu da söyleyebiliriz. Demek ki besmele mübarek bir cümle, Allah'ın ayeti olduğu için Allah ismi, Rahman ismi, Rahim ismi içinde olan güzel bir cümle olduğu için pis yerlerde söylenmez. Ayrıca Besmele'nin anlamını size arz etmeye çalıştım. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla Rabbim sana inandım, güvendim. Senin bana verdiğin güç, kuvvetle, senin sayende işte şu işe başlıyorum yazmaya. Manası bu demiştik. Şimdi rakı içmeye adam besmele çekerse, şarap içmeye besmele çekerse, kumar oynamaya besmele çekerse, hırsızlığa besmele çekerse, rüşvet vermeye besmele çekerse, rüşvet alırken besmele çekerse, işte ben sen haram etsen dahi senin adını kullanarak alıyorum diye Allah'a kafa tutmak anlamına gelmez mi? Edepsizlik olmaz mı? Hakaret olmaz mı? Ve bunu kasten yapan adam diyorlar ulema, imanıyla oynar. Böyle kötülüklere besmele çekilmez. Efendimiz zaten bunu tarif etmiş. Küllü emrin zibalin lem yubte fihi bi bismillahirrahmanirrahim. Her önemli hayırlı iş hep besmele çekeceksiniz. Kötü işlere değil diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bizi uyarıyor. Şimdi buradan hareketle müsaadenizle bir şey daha söylemek istiyorum. Elhamdülillah Allah bize iman nasip etmiş. Müslümanlık şerefini, tacını bize gendirmiş. Çok büyük nimettir. Bundan daha büyük nimet olmaz. Elhamdülillah. Öyleyse Müslümanlığımızı koruyacağız.
Yanlış işler yapmayacağız. Şimdi mağazalara bakıyoruz. Adam duvara, mağazasının duvarına Bismillahirrahmanirrahim'i asmış. Pahalı bir de para vermiş. Hattatların yazdığı şeyleri çerçeveletmiş, asmış. O besmelenin altında yalan söylerse, yanlış tartarsa, yanlış ölçerse, besmeleyle alay etmek anlamına gelmez mi? Besmele hakaret olmaz mı? Tehlikeli olmaz mı? Lütfen bunlara da dikkat edelim. Besmelesiz işe başlamayalım. Yanlış iş yapmayalım. Allah'a inandığımızı, Allah sayesinde yaptığımızı bu besmele çekerken bu manaları bilerek söyleyelim. Yanlış işe de Allah'ı şahit koşmaya kalkarsak Allah'ın gazabına uğrayabileceğimizi düşünerek bunlardan da sakınalım. Şimdi efendim evden çıkarken sabahleyin Bismillah, tevekkeltu alallah, hasbiyallah, maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah derse bir mümin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ona iki muhafız melek yaratır, görevlendirir. Akşama kadar, evine dönene kadar onu korur, kötülüklerden onu korur. Biz Peygamberimize inanıyoruz. O yalan söylemez. Ve ma yantıku anil heva in huve illa vahyun yuha. O ne söylerse Allah'ın vahyine dayanır. Palavra atmaz o. Ayet bu. Peygamberimizin bu sesine de kulak verelim. Sabahleyin evden çıkarken sağ ayağımızla Bismillah, tevekkeltu, sana dayandım. Maşallah. Rabbim sen dilersen her şey olur. Sen dilemezsen hiçbir şey olmaz. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Azamet sahibi Allah'ım, güç kuvvet senin, senin kudretin kuvvetin olmasa hiç kimsenin kuvveti kudreti hiçbir şey yapamaz. Her şeyin kaynağı, gücün kuvvetin kaynağı sensin. Bana da hayırlı işlerde kudret ver, imkan ver, lütfet, nasip et diyerek çıkarsanız, Allah'a sığınırsanız diyor güzel peygamberimiz, akşama kadar iki muhafız melek sizi korur. Bakın ne kadar güzel. Cumhurbaşkanı geldiği zaman bir sürü koruması var. Bakan geldiği zaman bir koruması var. Siz de besmele çekince bir bakansınız, bir cumhurbaşkanısınız. Her yerde Allah sizi koruyor. Yani Allah'a sığınanı Allah yalnız bırakmıyor. Buna da dikkat edelim. Şimdi besmele hakkında böyle kısaca arz etmeye çalıştım bilgilerden sonra başlama usulünün ikinci parçası besmele, hamdele. Hamdele, Allah'a şükretmek. Nasip ettin, insan halk ettin, sağlık verdin, afiyet verdin, akıl verdin, düşünme kabiliyeti verdin, şu işi bana nasip ettin, hamdolsun sana diyerek Allah imanı tazelemenin ikinci şıkkı. Efendim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Çocukken arkadaşı var. Bu çocuk müşrik, putperest. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duymuş peygamber olduğunu, herkese, kabilelere duyulmuş, kulaktan kulağa. Peygamberimiz de çok seviyor. Peygamberimiz sevmeyen yok ki. Ona arkadaş olanlardan hiç onun aleyhine konuşan yok. İnanmasa bile onun gibi güzel insan yok diyorlar. Emin Muhammed, güzel Muhammed, doğru Muhammed, arkadaş için ölen, canını veren Muhammed. Bu putperest çocukluk arkadaşı da duymuş ve biraz okur yazarmış. Cinlere falan üflermiş. Var ya halk arasında, bunlara da inanmayacağınız bile ileride söyleyeceğim. Öyle Müslümanın varı yoğu Allah'tır. Her şeyi Allah'tan bekler, her şey de Allah'tan sığınır. Öyle cinlerden falan medet de beklemeyin de. Onu başka bir dersimizde inşallah anlatırız. Şimdi bu adam böyle okur üflermiş. Halkı kandırırmış. Kalkmış çölden Medine'ye gelmiş. Çölleri aşarak sormuş peygamberimize, işte demişler şu oturan mescitteki zat peygamber. Demiş beni tanıdın mı? Tanımaz olur muyum? Sen benim çocukluk arkadaşım falancasın. Zammat, Dammat Ezdi. Demiş ki duydum ki sen peygamber oldun söylemişsin. Biraz kafayı aklı oynatmışsın. Ben böyle şeyleri tedavi ederim. Sana üflemeye geldim, okumaya geldim. Seni severim demiş. Peygamberimiz bakın biz olsak döveriz değil mi? Gülmüş. Peygamberimiz böyle insan. Ne kadar kabalık olursa olsun insanca davranıyor. Gülerek demiş, tebessüm ederek İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek buyurmuş. Bir dakika, bir dakika demiş. Çünkü Araplar okuma yazma bilmiyorlar ama fevkalade güzel Arap edebiyatını biliyorlar, güzel Arapça biliyorlar. Öyle güzel cümleler söyledin ki demiş, galiba keçileri kaçıran benim demiş, özür dilerim <laughs> demiş. Şimdi burada şu var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın bir güzel cümleyle, Allah hamd kelimesiyle adamın müşrikliğini, putperestliğini hemen değiştirdi. Kendini hayran bıraktı ve imanı girmesi sebep oldu. İnnel hamdelillahi nahmedu. Hamd Allah'a mahsustur. Biz ona hamd ederiz. Kimseye eyvallah etmeyiz. Her şeyi ondan biliriz. Biz özgürüz. Başımızı hiçbir kimse huzurunda eğmeyiz. Özgür müminiz biz. Nahmedu. Yalnız ona teşekkür ederiz. Ve nestainuhu. Yalnız ona boyun eğeriz. Yalnız ondan yardım dileriz. Gerçek özgür biziz. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Gözümle görür, görür gibi inanıyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Ama ba'd. Şimdi gelelim kardeşim diyecek sırada dur dur demiş. Tamam. Galiba demiş öyle güzel cümleler söyledin ki okunması gereken benim, adam hizaya gelmiş. Evet. Hamdeleyle başlamanın bir bereketini görüyorsunuz.
Biz de Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyeceğiz. Alemlerin Rabbına hamdolsun. Kur'an-ı Azimüşşan'da ilk cümle Bismillahirrahmanirrahim. Sonra ne? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah Celle Celaluhu bize Besmele'den sonra hamdele, hamd edin diyor. Biz öyle başlayacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hamdele ile başlanmayan işin sonu gelmez. Hedefe ulaşılmaz diyor. Aynı Besmele'de olduğu gibi. Ona uyarak Besmele'den sonra işimize Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.